Günaydın canlarım. Biz bir heykel çalışmasıyla başladık yine. Daha yavaş olmalısın bir tanem. Yavaş yavaş yapmalısın anneciğim. Dün buzu dondurmuştuk. Şimdi değişik şeyler deneyeceğiz ondan. Yavaş bir tanem.
Getir, bıçağı getir, şurayı kes.
Ben mi keseyim? Tamam.
Şu paketi tam çıkar.
Ha?
Ben ona öyle bir şey buldum.
Nasıl bir şey buldun?
Bir şey buldum ona.
Ne bulduğunu söyle ona göre.
Çekiçle kıracağım.
Tamam. Getiriyorum.
Çünkü bu paket beni engelliyor.
Tamam.
Şöyle vurunca paket şöyle yamulduğu için engelliyor beni.
Ha. Tamam. Getir.
Onun için de şöyle buza varmam lazım.
Tamam, getiriyorum hemen. Tekrardan günaydın canlarım. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Anneciğim, bugün camları silme planım vardı biliyorsunuz ki.
Ay çekeceğim acı çıktı ya.
Dün bezlerimi de aldım, cam bezi falan da aldım ama hava yağmurlu. <laughs> İşime de gelmedi değil. Hava yağmurlu, silemem yani. Çamur olur yeniden. Yazık değil mi canıma? Onun için muhtemelen silmeyeceğim. Şu yağmurlar falan bir bitsin, ondan sonra silerim. Şimdi sabah keyfi yapıyoruz balkonda.
Anne sen vur.
Yapacaksın, edeceksin, kıracaksın, açacaksın üstünü. Vinç getireceksin.
Kocamın hevesi burnunda kaldı. Plan yapıyor.
Ha?
Videoyu başlattım da.
Ha.
Bütün gün bir şey yapmadık. Farkındaysan zaten burnum sürekli akıyor. Ben hastayım. Baran alerji ilaçlarını içtiği için uyku yaptı. Bütün gün uyudu. Neyse kocam bey geldi. Dünden yemeğim vardı. Çorba yaptım. Bir de mercimek çorbası yedik, çıktık. Şeye geldik. Eve bakma.
Balonlu.
Ha?
Şu villa da şeydi. Bu değil.
Şu daha büyük gibi gözüküyor.
Bunun arası büyük, kocaman arası var.
Ha.
O hiç yoktan 5-600 metrekare yer var. Belki de fazla.
Geldik, en üst kata bakamamıştık ya, baktık.
Ha.
Ne diyor?
Üst kat yok ya. İki odaya ve yani iki oda. Hayatım iki odaya bir öyle bir.
İki oda değil. Çatı böyle oval olduğu için.
Yok yok. Ama demiyorum.
Ha.
Yukarıda oda yok.
Yok. Hı hı.
Zaten merdivenden hemen çıktığın gibi oda. Yani bir şey yok sana. Boşluk yok, bir şey yok. Adam orada merdivende hemen odadan adım attım merdivene giriyor.
Evet.
Yani bir orada bir çok niye öyle bir şey bu kadar güzel aşağısını yapıyorsun da yukarı niye bu kadar?
Çok güzel aşağısı. Çok çok heveslenmiştik. Ama üst. Gerçi şey dediler oradaki ustalar, üst açılabilir falan filan, bir şeyler yapılabilir ama Serkan biraz inşaattan anladığı için.
Ya
Anne.
ona bir girdin mi orada dünya inşaat pisliği bitmez.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Üç çatı katı olduğu için zaten kötüdür.
Baran da havuzu beğendi ya.
Hayır oğlum öyle değil. Üç.
Ama ben zaten beğendim.
Ya iki oda oluyor bu durumda. Üst şey değil yani.
Neyse.
Ya iki oda hayatım sade. Misafirim geldi, nereye yatıracak?
Bizim amacımız o zaten. Kalabalık olalım, gelen giden olsun, eğlenelim falan filan.
Bizim zaten gelenimiz gidenimiz çok.
Evet.
Adamı şeye sokmuş gibi nedir? Çamurluğa sokmuş gibi olur.
Aynen öyle.
Hiçbir şey yok yani.
Biraz moralimiz bozuldu. Ama yapacak bir şey yok. Vardır bunda da bir hayır.
Aynen vardır bir hayır şey değil.
Herkes bir şeye bir anda heves şey yapıp yapmıyor ki.
Ya millet uçağa gidiyor geliyor, oraya bakıyor buraya bakıyor. Malzemesini soruyor bilmem ne.
Aynen, bir de bizim hiç aklımızda olan bir şey değildi yani. Hani şey yapalım dedik. Gene bizim karşımıza güzel bir şey çıkar diye düşünüyoruz.
Çıkar hayatım, çıkmaz olur.
Onun için kız.
Bize illa bir şey denk geliyor.
Aynen öyle. Bakın.
Ama bayağı şeydik yani.
Çok keyifli. Neyse, adam dediği gibi iyi bir dost kazanmış olduk. <laughs> Gerçekten ev sahibi çok iyi.
Aynen iyi bir de.
İyi bir dost kazanmış olduk diyelim. Bunda da vardır bir hayır. Kim arıyor?
Elimi
Şimdi Baran hamburger yemek istedi.
hikayeler ya.
Ha, çıktık evden. Ev sahibi arıyor, bir konuşsun.
Efendim İlkay. İyi, ne yapayım, çıktık şimdi kahveciye geliyoruz. Usta mı? Yok bu kahveci var ya, kahveci kale içi değil.
Ne? Ne?
Sen, evet o.
Senin kahve aldığın yerde.
Senin kahve aldığın yere geldik şimdi de kahveci.
Ama bir şey unuttuk.
Aynen. <laughs> Çok güzel kahve yapıyor.
Yarın ev tam bitiyor mu diye söylemeyi unuttum.
Anneciğim konuşuruz, bir gidelim mi?
Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Anne.
Heh.
Burada ne yaşıyor?
Yavaş.
Evet, ben de arkamda.
Bakın şurası Belek'te.
Allah, hadi.
Hem kahvesi çok güzel, hem işletenler çok güzel.
Hadi be.
Biz kaç gündür, 3-4 gündür her akşam buraya bir geliyoruz değil mi Baroş? Yavaş hadi gel içeriye girelim. Gel. Baran hamburger yiyecek. Biz kahvemizi içeceğiz. Böyle aile ortamı.
Ay bu ne?
Kocaman içti, bana köşk alacak. Bakayım bir ne bakıyorsun? Telefonu çevir be. <laughs>
Müstakile bakıyordum, şimdi şeye bakıyorum.
Köşk mü bakıyor?
Yok.
Ay müzik çalıyor burada, video çekemeyeceğim ama moralimiz.
Yabancı çalıyor bir şey.
Aşkım yabancının şeyi mi olur? Kul hakkı diyecektim ya. <laughs> Telif diyeceğime kul hakkı diyecektim.
Ya şimdi düşünüyorsun.
Hı.
Tamam haydi arazisini boş ver.
Hı.
Dedim ya sana işte havuz çok büyük bilmem ne, haydi ateş çukuru.
Hı.
O da amena, jacuzzi da amena. Ya iki odaya, iki tane odası var işte.
Evet.
Bir şey değil o da ne, odalar da o kadar büyük değil yani.
Ben üst katı çok büyük düşünmüştüm.
Aa, henüz hiç yok.
Evet.
Altta oturma grubu dediğim gibi mobilyalık bir yer yok doğru düzgün.
Evet. Ama bahçesine hayran kaldım. Ne yalan söyleyeyim.
Ya yaptır aynı bahçeye bir şey yok.
Doğru diyorsun. O parayı veren o bahçeyi de yaptırır.
Yani şimdi oraya vereceğim parayla komple değişik bina dikersin.
Doğru diyorsun.
15 milyarlık şey takmam da nedir o?
Neyse.
Aspiratör mü ne?
Ama güzeldi aspiratör falan.
Gene bul al onu.
Bunu alırsın ya, ondan bir şey değil.
25 milyar gene var yani. Da.
Vereyim mi?
İki odaya da tutup da 20 milyon para verilmez yani.
<laughs> Verilmez verilmez.
Çok büyük yani şey olarak. Hayal kırıklığı çok büyük oldu bizde. Tartışır ama.
Yerim anne.
Çok mu güzel? Oh, afiyet olsun oğluma. Bugün sabah da bamya yedin değil mi? Evet.
Böyle 15'e düşürürsün.
Teşekkür ederiz.
18,5. 18,5 değil de.
Ha.
Yani
Canlarım, <clears throat> bugünlük bizden bu kadar olsun. Yarın devam ederiz artık. Bugün bir şey çekemedim zaten. Kocam beyin de morali bozuldu.
tamam.
Ben böyle durumlarda moralim bozulmuyor. Aksine seviniyorum. Diyorum ki vardır bunda da bir hayır, daha iyisi olacaktır. Ben her zaman böyle diyorum. Geçen sene hatırlıyorsanız kiralık ev bakarken aynı şeyi diyordum. Değil mi aşkım?
Aynen illa bir şey çıkıyor.
Aynen, daha iyisi oldu. Onun için hiçbir şey acelemiz yok. Öyle canlarım işte. Kocam beyin de moralini bozmasına gerek yok.
Ya moral bozacak bir şey yok da. Beklentiler bir anda şey olunca çok yüksekten.
Olsun.
Ya yapacak bir şey yok senin.
Ha?
Sen iyi yeter o da.
Ben iyiyim aşkım. <laughs>
Daha güzeli gelir.
Aynen öyle.
Yani belki yaptırırız, ne olur.
Öyle. Serkan da onu söyledi. Yaptırsak en azından kendi planladığımız gibi olur dedi. Ben böyle bol topraklı bir yer düşünürüm domateslerim için. Çünkü domateslerim önemli bir... Hakikaten dalga geçmiyorum. Ben yetiştirmek istiyorum çünkü.
Domates önemli.
<coughs> Aynen öyle. Bakalım hayırlısı, her şerde bir hayır vardır diye düşünüyoruz. Şimdi eve gidiyoruz. Dediğim gibi çok iyi değilim. Yarın inşallah daha dinç, daha güzel bir şekilde kalkarım. Yarın devam ederiz canlarım. Şimdilik öpüyoruz sizi.
Bakalım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Canlarım, ikinci günden günaydın. Şimdi size alyansımı göstereceğim. Şurada duruyordu. Tam 10 kilo vermişim bu arada. Buraya geldim. Az kaldı yani. Güzel oluyor. Ya ben bunu çok seviyordum. Çok genişletmek için sorduk ettik, patlayabilir dediler. Şu anda sıkıyor tabii, gördüğünüz gibi morardı bile parmağım. Neyse kız dur çıkartayım, bir şey olmasın. Neyse, onun için hedefimiz bunu parmağımıza sokabilmek. Sabahtan beri çok şeyle uğraşıyorum. Nelerle uğraştığımı göstereceğim şimdi size. Yatak odasına doğru gidelim. Bütün kışlıkları kaldırdım. Yazlıkları yerleştirdim. Şöyle bir göstereyim size. Bakın şurada kocam beyin tişörtleri var. Şurada benim tişörtlerim var. Yukarıda çantalarım, işte Serkan'ın cihazının çantası falan. Elbiselerimi buraya astım. Burada kot şortlarım var. Burada böyle Kumaşımsı şeylerim. Uzun elbiselerimi şöyle arkaya sakladım. Çok fazla giymediğim için öyle dursun. Ondan sonra kotlarım burada. Bütün kotlarımı şuraya böyle dizdim. Ondan sonra bu çekmecede ne var? Burada da evde giydiğim şortlarım, işte askılı bluzlarım falan filan var. Böyle geniş bir şekilde olduğu gibi gözüküyor. Kocamın birkaç tane gömleği vardı. Onları da buraya atıverdim. Geniş bir şekilde olduğu gibi gözüküyor ama daha var. Yapmamız gereken çok iş var. Yerleştirmem gereken 2 bavul daha var. Bu arada bavulları açtıkça ayıklama yapıyorum ya. Şimdilik şu kadar çıktı. Benim ve Baran'ın kıyafetleri. Bunları güzelce yıkayacağım, temizleyeceğim, paketleyeceğim. Bunları birine vereceğim. Serkan'ınkileri geçen hafta temizlemiştik. O şantiyeye götürmüştü. Daha da çıkıyor. Çıkanların hepsi bir çıksın, hepsini bir yıkayıp paketleyip vereceğim bunları. Ama azıcık oturayım. Çok yoruldum. Hava da sıcak. Şükürler olsun. Kocam Bey bugün erken geleceğim dedi. Bakın saçımı açtım. Ben de dedim ki o zaman sen erken gelsen ben de kuaföre gideyim, saçımı ördüreyim. Bekliyoruz. Şeyi göstereceğim. Sinüzitim çok kötü dedim ya. Serkan bundan almış eczaneden. Çocuklar için ama deniz suyu. %100 deniz suyu. Hatta denize gittiğim bir gün şişe şişe deniz suyu getirmeyi düşünüyorum. Evet, çok şükür burnum bu açtı. Bunun büyükler için olanı da var diye biliyordum ama yokmuş. Bundan almış. Neyse, deniz suyu olduğu için büyüğü küçüğü yok. Bunun iş görüyor. %100 deniz suyu zaten. Neyse, biraz şöyle oturayım, biraz dinleneyim. Makinede de çamaşırlarım var. Tatile gitmeyi düşünüyoruz ya. Onlar yıkansın, onları asayım. Bu sırada bütün ayıklanacakları ayıklayayım. Onları da yıkayayım. Onları da bir kurutun, paketleyeyim. Yaza hazırız. Akşama da böyle börekimsi bir şey diyeceğim gene. Hakikaten börekimsi bir şey yapacağım. Böyle alt tabanı patates ve karabuğday unundan yapacağım. İçine böyle peynir meynir koyacağım. Çay içmeyi özledim. Çay içmek istiyorum. Çay yanına bir şey uyduruyorum yani. Ama azıcık dinlenmem lazım. Aşırı yoruldum. Evet canlarım. Börekimsi tarifiyle karşınızdayım şimdi. Patatesi rendeledim, suyunu sıktım. Onun suyunu sıkarken süzgecin kulbunu da kırdım. Neyse. Çok fena kırdım, göstereceğim birazdan size. Dünya malına çok üzülmüyoruz ama iyi oldu. Değişiklik olacak. Yenisini alacağım diye düşünüyorum. Şöyle azıcık maya. Rulo gibi yapacağım. Böyle maya rahat sarılmasını sağlıyor ya. Onun için maya koyuyorum. Yoksa karbonat da olabilir bence. Şöyle. Bol sulu yerinden 3-4 kaşık yoğurt. Bu arada Anıl bizde, çocuklar da şey istediler. Azıcık yağ. Mantı istediler. Bir yandan onlara mantı haşlıyorum. Bir yandan çamaşır yıkıyorum. Bir yandan ayıkladıklarımı şey yapıyorum. Bir yandan yeni bavulları açıyorum. Çok işim var.
Gene rulo gibi yapacağım bunu ya. O günkü çok güzeldi. Hem de şimdi pizza gibi üzerine şeyi dizsem, peyniri dizsem de tekrardan fırınlasam peynirler pişecek. Ama böyle börekle hamur özdeşleşsin istiyorum. Ve konuşamıyorum. O kadar yorgunum ki. Evet, hadi bakalım. Utandırma beni patatescim. Bu da gene ilk defa denediğimiz. Kocam Bey'in <laughs> diyetten çıkmaması için. Buna biraz daha karabuğday unu konulabilir bence. Ya da yumurta yağısı koyacaktık. 3 kaşık değil de 5 kaşık koyalım. Tepsimize dizelim bunu da. Ay benim de takıntılarım var. Yemek yaparken sol elimle yemeğin içine bir şey koymayı hiç sevmem. Takıntı işte. Evet, bence tamamdır. Tuz koydum mu ya? Açlık insanı böyle yapıyor. Bence 4 kaşık da yetermiş. Neyse, haydi bakalım bunu tepsimize dizelim. Sizi de şöyle yana getireyim. Bendeki de tam has kafası, tepsiyi getirmiyor, fark ettiniz mi? Sizi götürüyor. Evet. Bence oldu. Ay bu şeyler de çok ağırmış. Tek elle tutup tek elle devirmek mümkün değil. Bir de sakarım ya. Kırarım diye korkuyorum. Evet. Gene ince bir hamur olacak sanıyorum ki. Ben bunu spatulayı ıslatıp yaysam daha rahat yarar. Allah Allah, konuşamıyorum. Yarım diye düşündüm. Hemen spatulamı ıslatıp öyle yayayım bence. Bakın şöyle ıslattım. Biraz zor oluyor ama hamurumuz da çok kalın olmasın. Rulo yapacağız zaten. Şu şekilde. Keşke bak, geçen sefer de pişman olmuştum. Yağlı kağıda bir daha yağ sürmediğime. Keşke bir daha yağlasaydım bunu. Bir daha ıslatayım. Bu arada dünden kalan mercimek çorbam var. Ve bir şey söyleyeyim mi? Serkan diyete girmeden önce normalde bu küçük tepside bir şey yaptığımda asla yetmezdi. Biterdi. O gün şey yaptım ya, pırasayla. 2 gün kaldı. 2 gün yedik biz onu. Evet. Bence güzel dizildi. Bunu fırına göndereyim. Hafif piştikten sonra arasına peynirli bir harç yapacağım. Rulo yapıp tekrardan pişireceğim. Hazırlarken geçen gün buzluğa koydum. Maydanoz ve dereotunu göstermek istedim. Bakın. Görüyor musunuz? Hiç buz yok. Kupkuru koyduğum için ikisi de gayet güzel. Mis gibi yani. Peynirime maydanoz, dereotu koydum. Biraz da balkonumdan taze soğan getirip koyacağım. Canlarım, börekimsi şeyim hafiften pişmiş. Baktım rulo yapılabilecek kıvama gelmiş. Ay peyniri çok mu hazırlamışım? Olsun.
Vallahi bayağı çok hazırlamışım gene. Elim bol, ne yapayım? Bu nasıl dönecek? Aslında buzluğa kaldırabilirdim daha sonra börek yapmak için ama neyse, yaptık bir kere. Şimdi bunu neden bu şekilde pişirmiyorum? Çünkü şeyler kızaracak. Börek gibi olmayacak. Dur, eldivenimi değiştirmem gerekecek. Yeşillik olmasın. Şimdi bana müsrif diyecekler. Ama düzgün gözüksün istiyorum yemeğim. Ne yapabilirim? Evet, şimdi güzel bir rulo yapalım. Üzerine yumurtamızı sürelim. Yapabilirsek. Çok soğumadan şey yapıyorum ki hamur sertleşti mi? Evet. Evet, hadi canım. Bir daha dön. Ben patlar demiştim. Yanıyoruz. Evet. Şunu şöyle bir daha fırına gönderiyorum. Sonra üzerine yumurta sürüyorum. Çörek otu koyuyorum. Bence mis gibi oldu. Bakın fırından çıktı, soğudu. Bence güzel gözüküyor. Daha ince yapılabilirmiş ya da maya koymayabilirmiş. Ama maya da yumuşak yapıyor. Daha önce de yapılabilirmiş. Kısmen yer yer ince, yer yer kalın. Bakalım kocam bey gelince tadına baksın.
Başla. Ben şimdi ben Aren, ne kadar çok toplayan o kadar tat.
Bunlar da evin delileri. Bak bak. Benim çocuğum nerede? Siz oraya kadar para mı dağıttınız?
Yok, oraya dağıtmadım. Oradan.
Vallahi gayet güzel dağıtmışsınız.
Mutfağa değil yani.
Neyse var ki dağıtıyorsunuz, hadi. Sonuçta toplandı. Bu evde her şey serbest. Sonunda toplamak şartıyla. Hadi iyi eğlenceler. Şu hale bakın. <laughs> Çocuklar eğlensin. Önemli olan onların eğlenmesi. Kocam Bey'i bekliyorum. Galiba kuaföre gidemeyeceğim bu saatten sonra. Akşam oldu çünkü. Kısmet değilmiş, ne yapalım. Hah, dağıtırken yakaladım. <laughs>
Dön geri.
Çocuk olmak çok güzel bir şey değil mi?
Ne? Evet.
<laughs> Serkan beni aradı. Normalde aradıktan yarım saat sonra geliyor. 1,5 saat sonra geldi. Ben de heveslendim. Alışveriş yapıyor diye. Böyle bayram öncesi falan böyle minik sürprizler yapmaya bayılır.
Ne?
Girdi kapıdan içeri, dedim ki ne aldın bana dedim. Bekliyorum çünkü geç geldi ya, işten çıkıp bana bir şey almış olması gerekiyor. Sucuk ne kadardı?
300.
Sucuk da mı 300 olmuş? Şey almış diyorum da çoktandır et yok diye. 1 kilo kuşbaşı almış, 2 kilo da kıyma almış, bir de sucuk almış. Ve ete inanılmaz zam geldi. Normalde Serkan söylemez, ben de kolay kolay bilmem. Geçen Migros'ta baktığımızda bile 300 liraydı değil mi?
300 küsür diyor orada da.
360 lira olmuş. 360, şoktayım.
360'a 340 işte.
340 kıyma mı? 340 kıyma, kuşbaşı 360, şoktayım. Rabbim herkesin yardımcısı olsun gerçekten. Neyse ben bunları paketleyeyim. Kocam Bey erken gelseydi kuaföre gidecektim ama iftar vakti geldi. Zaten iftardan sonra tıklım tıkış oluyor. Mümkün değil gitmem.
Daha bir saat var kuaföre, 7.30'da. 2 dakika git.
Aşkım kadın da kendine göre işi var. Eve gidiyor, şey yapıyor.
Ha.
Yani. Neyse yarına kaldı. Yarın sabah Serkan da berbere gidecek, tıraş olacak. Ben bugün yalnız da gidebilirdim ama Anıl vardı ya, çocukların oyununu bölmek istemedim. Yoksa Baran'la gidebiliyorum. Çocukların oyununu bölmek istemediğim için gitmedim. Yarın sabah Serkan gidince ben de giderim artık. Ne yapalım? Bu, evdeyiz artık, bakalım.
Şimdi villa oğlum üstü çok küçük.
Evet baba, evet alınca da o parayı 10 tane villa alır.
Odalar da küçük.
Adam kendi parasıyla o parayı 10 tane villa alır yani.
Yani.
10 paraya.
Ana çorabın mı delinmiş?
Evet.
Niye yırttın şimdi? <laughs> Kaç.
Evet. Evet.
O villa oğlum. He?
Yani.
Evet canlar, biz gene gece gezmesine çıktık. Gidiyoruz. Tişörtleri giydik. Çok şükür yaz geldi artık, yaz havasıdır. Malum yere gidiyoruz gene. <laughs>
Allah.
Hayırlısı, artık bu konuyla ilgili daha fazla bir şey demeyeceğim, bir şey konuşmayacağım. Hayırlısı olsun.
Her şeyin hayırlısı, yapacak bir şey yok.
Aynen, her şeyin hayırlısı. Oğlum da bir dönüşte bir kahve içelim dedi. Gene kahvemizi içeceğiz, evimize geleceğiz. Yemeğim nasıl da öv beni.
Yemek süper. Onun acayip bir şey olmuş.
Yarın ya da öbür gün, aslında Serkan şu anda tatilde. Şantiyeyi kapattı, sözde tatilde ama yarın sabah gene gidecekmiş. Ben de diyorum ki işte kuaföre giderim falan filan, sabah 8'de gidecekmiş. Tabii o da berbere falan da gidecek. Şey yapmayı düşünüyordum. Kara buğdayla dolma yapmayı düşünüyordum. Böyle bol kıymalı, kıyması bol. Kara buğdaylı pirinçsiz bir de yemeğimizi değiştirelim, hani çeşitlendirelim diye şey yapmıştım. Bakarız yarınki duruma göre karar veririz.
Kara buğdayla nasıl hayatım?
Pirinç yerine kara buğday koyacağım. Bol kıyma, soğan, sivri biber falan koyacağım.
He.
Güzel bir dolma yapmayı düşünüyordum.
Ha, olabilir.
Ama yapamayabilirim. Ondan sonraki günde bir Kemer tarafına gidebiliriz. Serkan'ın bir arkadaşı gelmiş. Ne yapıyordu orada?
Villa yapıyor.
Villa yapıyormuş orada, bir iş için gelmiş işte. Villa villa yani diye diye şey yapacağız. Belki oradan alacağız aşkım, ne biliyor?
Bilmiyorum, olabilir. Villa yapıyor orada da o.
Hı.
Üçüncü yapıyorum da abi dedi.
Müstakil yapıyordu değil mi?
Galiba. O öyle ufak şey yapmasın. O müstakil yapar yani, şey olmaz onunki.
Hı.
Bir takipçim de şey demişti. Kemer tarafında Çamyuva'da bir mantıcı varmış. Çok güzel, hani onların da YouTube kanalı varmış sanıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya bazen bazı şeyleri unutabiliyorum da neyse, Çamyuva tarafında bir mantıcı varmış. Ben oraya gitmek için bakmıştım. 1,5-2 saatlik bir yol gözüküyordu. Ama yemek için gene giderim diyordum. Tesadüf bu ki Serkan'ın arkadaşı gelmiş.
O da oradan.
Oraya da evet yani o da Çamyuva'daymış.
Evet, Çamyuva'dayım dedi.
Gidebiliriz. Yani yarın buradayız ama yarından sonra bir Çamyuva, ondan sonra işte otel, ondan sonra Adana şeklinde güzel bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Hayırlısı. Şimdi gidelim şu işimizi bir halledelim. Artık burada da çok böyle işte yapacağım edeceğim şeylerle ilgili konuşmayacağım. Sonra yanlış anlaşılıyor, yanlış şeyler söyleniyor. Moralim bir 10 saniye bozuluyor. Gerek yok değil mi aşkım?
Ne söyleyelim ya?
Aa, boş ver. Öyle gidelim, şu işimizi halledelim. Ondan sonra kahvemizi içip evimize dönelim. Yemeğim mükemmeldi. <coughs> Mikoydu. Şey gibi mikoydu yemeğim.
Yemek çok güzeldi ya.
Diloş gibi. Aynen öyle.
Efsane ötesi.
Aynen öyle canlarım. Hadi gidelim bakalım.
Hele bakalım ne var ne çok.
Ben yedim.
Sen ne düşünüyorsun Baroş? Anıl vardı bugün. Çok güzel eğlendiler. Şükür olsun. Ay aşkım bu Antalya'nın nemi gelmiş, farkında mısın?
Hava ısındı ya işte.
Ay aşırı mutluyum. Bir anda geldi yaz. Aşırı mutluyum. Şimdi çamaşırlarım askıda, o aralarında kışlıklar var. Onları da kaldıracağım. Ondan sonra vereceklerimi yıkamak kaldı. Onları da tamamen ayırdım. Çok şükür hallettik işimizi.
Hayırlısıyla.
Hayırlısıyla şimdi işimizi de halledelim. Ondan sonra bakalım. Ay Rabbim herkese gönlündekinin kat kat fazlasını versin. Bunu da burada gene hayır duamızı yapalım. Mübarek günde.
Aynen öyle. Herkese gönlünde ne varsa.
Herkesin gönlündekinin kat kat fazlasını versin.
Aynen.
Aynen öyle. Hadi gidelim bakalım. Anlarım. Arabada başlayan gecemiz arabada bitti.
Aynen.
Yaklaşık 4 saattir bir arkadaş diyeyim artık.
Aynen arkadaşım o
<laughs> Ev sahibiyle birlikteydik. Kahve içtik. Baran acıktı, tatlı yedi, patates yedi, bir şeyler yedi falan filan. Bir yerlere gittik.
Gezdik.
Bir şeyler yaptık öyle. Çekemedim oraları. Öyle şimdi eve gidiyoruz. Bugünlük benden bu kadar. Yarından itibaren gezmeye başlıyoruz. Yarın gezmeyeceğiz. Yarın buradayız.
Ya burada işimiz var.
Serkan işi varmış. Kaynım da gelecek, bir gün bizde kalacak. Ondan sonra gezmeye başlıyoruz canlarım. Önce bir otel, yok Çamyuva, sonra bir otel, sonra bir Adana. Planlarım bu yönde. Umarım çok güzel olur. Kocam Bey'le evlendik evleneli ilk defa bu kadar boşluğumuz var. Yani ilk defa bu kadar baş başa kalacağız. Bakalım birbirimizi yiyecek miyiz, yemeyecek miyiz?
Niye gelmiyor?
Ah, hiç bu kadar yani baş başa kalmadık biz.
<laughs>
Yani tatil olduğu zaman da hop Ankara'ya gidiyoruz. Ankara'da bile ofise gidelim, oraya gidelim, buraya gidelim. Hiç baş başa kalmadık biz. Güzel bir tatil geçirmeyi düşünüyoruz.
Ağzımızın tadı bozuk kaçmasın. Neydi? Ağzı neydi ya?
Aynen aynen. Ağzımızın tadı kaçmasın.
Ali Rıza Bey, lütfen ağzımızın tadı kaçmadan güzel bir tatil geçirelim diye düşünüyoruz. Acız. Açlığımız 2 gün sonra otele gidince sona erecek diye düşünüyorum. Yemek yiyoruz ama mesela şu anda acım yani, acıktım gene. Bir sürü kahve içiyorsun, çay içiyorsun, acıkıyorsun.
Çok kahve. Güzel oluyor, keyifli. Çay da içtim.
Mesela bak yüzüm incelmiş ama ben tam 10 kilo verdim canlarım. Kaç gün oldu? Ramazan kaçıncı günü bugün? Siz hesaplayın artık. Benden 10 kilo, kocam beyden 20 kilo gitti. Toplam 30 kilo.
Aynen iyi kilo verdim.
Ama tatil bitişine kadar kilo verme hedefimiz yok. Stabil kalalım yeter. Bozulmasın kilomuz yeter.
<laughs> Tatilde bilmiyorum ben.
Almayız ama standart ya bu yiyemeyiz zaten.
Yemiyorum ki, yiyince midem artık şey yapıyor, kaldırmıyor.
Aynen. Aynen. Mesela bu akşam dünden çorbam vardı, ısıtmadım bile. Çünkü ısıtsam ya çorba içeceğiz ya diğerini yiyeceğiz. Yiyemiyoruz. Çok şükür inşallah böyle devam ederiz.
Valla ben sana bir şey diyeyim mi? Mesela canım ekmek istemiyor.
Evet.
Ondan sonra ağır bir şey yedim mi rahatsız oluyorum. Gerçi yemiyorum, ağır bir şey de yok. Sen bize hafif hafif şeyler, güzel şeyler.
Hafif yapıyorum ama gene hani midenden yiyebileceğinden biraz fazlasını yiyince rahatsız ediyor. Şöyle zaten her zaman söylüyorum. Bağırsağımızdaki bakteriler neyi isterse arkadaşlarını istiyorlar. Biz onları gönderiyoruz. Şimdi gluten, şeker, çikolata bunlar bağımlılık yapıyor. O vücut sürekli onu istiyor. Bir süre böyle kestiğin zaman ondan sonra asla istemiyor vücut.
Bir de rahatladım şimdi, onun da şeyi var. Bu kadar benim göbeğe baksana hayatım.
Sonra
Oradan oraya geçti.
20 kilo ama yarıya indi kocam neredeyse.
Tabii ya, demin Cengiz'i görmüş. Sabah da dedi bana Cengiz.
Hı hı.
Küçücük kalmışsın diyor.
Aynen bizim aşağıdaki ablayla abi gördü. İkiniz de diyor kilo vermişsiniz diyor. Dedim 10 kilo verdim yani, öyle hafife alma lütfen. Daha çok öv beni.
<laughs>
<laughs> 10 kilo az değil. Bu da işte insanı motive ediyor hızlı bir zamanda verdiğin kilo. Ondan sonrası yavaş yavaş gidebilir. Bir de abla diyor ki yazın zaten verirsin diyor.
Aynen.
Ay biz de öyle değil ki, sen bizim nasıl yediğimizi bilmiyorsun.
Biz yedik yiyoruz yani. Ama daha yemem zannetmiyorum.
Aynen öyle canlarım. Neyse bugünlük de bizden bu kadar.
Yemem daha doğrusu, bu kadar şey yaptım da.
Bu kadar rahatlamışken yemezsin. Ama benim aldığım çikolatalar var hala buzlukta, buzdolapta. Açtıkça onu görüyorum. Ben geçen BİM'e girdiğimde çikolatalar aldım. Muzlu, fıstıklı, çilekli miydi? Hindistan cevizi, Coco Star gibi. O aromalar var. Onu aldım. Dedim ki dursun sonra yiyeceğim. Tadına bakacağım. Dolapta duruyor.
Ya bir tane yersin bırakırsın. Sen neyse.
Ama dolapta duruyor. Henüz yemiyorum yani.
Mümkün olduğunca yememeye çalış.
Yemiyorum ama açmadım. Hala öyle duruyor. Onu yiyeceğim mesela. Ama bir süre sonra belki 15-10 kilo verdikten sonra veya 20 kilo. 20 kilo da olmaz bana aşkım. Sana masraf. Yeniden alışveriş yap. Gardırobu yenile falan.
Ama o kadar bir şey olmaz. Ne olacak?
Aynen
Şey olalım da rahat, huzurlu.
Aynen öyle canım.
Hiç gerisi bir şey değil.
Bugünlük de bizden bu kadar. Kanalımı beğendiyseniz ben seni izlerim diyorsanız şuradan şuradan o küçücük yerden abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Rabbim herkesin gönlündekinin kat kat fazlasını versin. Bana da versin.
Amin.
Amin. Gene güzel. <laughs> Hepinizi öptüm. Hoşça kalın. Gene mutlu, mutlu gidiyoruz eve.
Aynen. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.